Dostlarım bu videoda çok fazla arkadaşlar demişim. Şimdiden özür dilerim. Vallahi çok fazla demişim ya. Ben de video editlerken gördüm. Şimdiden kusura bakmayın. İyi seyirler. Hepinize merhaba, ben Tennyson ailesi. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Arkadaşlar bugün yeni bir oyuna başlıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ben Tennyson'la ilgili güzel bir oyun bulduk arkadaşlar. Ben Tennyson Power Trip diye bir oyun dostlarım. Sizinle birlikte güzel bir oyun oynayalım bakalım arkadaşlar. Buradaki maceraya katılalım. Neler oluyor, neler bitiyor bir görelim bakalım arkadaşlar. İnşallah bu oyun sonunu görürüz. Şimdi umarım beğenirsiniz bu arada arkadaşlar. Bu oyunun devamını istiyorsanız arkadaşlar hemen beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hadi bakalım yeni bir maceraya atılıyoruz arkadaşlar. New game diyoruz ve başlayalım bakalım. Yeni bir oyuna başlıyoruz arkadaşlar.
Ugh, I'm starving.
Evet. Arkadaşlar bu ne?
We stopped for food twenty minutes ago.
Bir dakika. Arkadaşlar bu aradaki konuşmaları ben size Türkçe çevireceğim ama buraları boşuna dinlemeyin diye geçiyoruz hemen hızlıca.
Come on, Ben. Can't you try to appreciate the unique culture around you? You could check out that tablet back at the Rust Bucket.
Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir tane e, korucu
Good plan.
Um, excellent.
var. Orman korucusu gördüğünüz gibi.
Meet me at my cabin when you're ready.
Buna yardım edeceğiz arkadaşlar. Ve bize gördüğünüz gibi şu an bakın arkadaşlar oyunu küçükten bir öğretiyor. Biz de hafiften böyle bir öğrenelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben karakteri ne kadar da gerçekçi ve çok güzel bir şey arkadaşlar. Hızlıca hemen gidelim. Space diyor. Evet arkadaşlar bakın burada bir de scooter'ımız var. Gördüğünüz gibi scooter'la daha hızlı gidebiliyoruz ve daha iyi oluyor. Hop şöyle gidelim arkadaşlar. Hemen şöyle kısa yoldan gidelim. Boşuna yoldan gitmeyelim arkadaşlar. Hop şöyle gördüğünüz gibi orman korucusunun yanına bir an önce geldik. E tuşuna basıyoruz ve şu an bize görevimizi veriyor.
Hello, Ben. I'll be ready to take down your account at the end.
Kevin da burada gördüğünüz gibi.
They're all right. This is Ben.
Kevin şimdi gitti. Hemen onu bulmaya gidiyoruz. Hemen bize görev verdi arkadaşlar. Oraya doğru hızlıca gidelim. Şöyle gördüğünüz gibi bakın bizi buranın tepesine gitmemizi istiyor. Ah ne oluyor be? Ah arkadaşlar. Ana geri çıkamıyoruz.
Uh-oh. That's a problem for later. First, I have to get to the radio tower.
Allah nasıl yapacağız? Bir dakika, o zaman tepeye doğru gidelim arkadaşlar.
Hey, Ted.
Şöyle scooter'ımızla hemen şöyle yukarıya doğru hızlıca gidiyoruz.
Ben Ted.
Bu arada arkadaşlar hala video like atmadıysanız hemen like atıp videoda abone olmayı unutmayın. Şimdi buradan bir gelelim. Hemen şuradaki radyo istasyonunu çalıştıralım arkadaşlar. Ha? Ne oluyor be? Arkadaşlar ah bak garip bir şey olacak. Aa ne oluyor? Oh, portal açıldı. Acaba Minecraft portalı mı arkadaşlar?
Whoa!
Bir dakika, portal diyor.
Portally!
Hemen hızlıca geçelim.
According to my
Hemen gir diyor. Arkadaşlar buradaki portala girmemi isteyenler arkadaşlar bir tuşuna bassın bakalım. Acaba bu portalın içinde ne var arkadaşlar? Hadi bakalım giriyorum. Hop girdim bakalım. Nereye gidiyoruz arkadaşlar? Acaba dostlarım bu Hex'in e, port büyücüler dünyası var ya arkadaşlar. Oraya mı gittik ki acaba? Ah evet evet dostlarım gördüğünüz gibi burası büyücülerin geldiği bir dünya arkadaşlar.
I'm gonna scoot.
Şöyle hemen scooter'la gitmeyelim, biz burada düşme ihtimali çok yüksek. Hızlıca arkadaşlar parkur yeteneklerimizi konuşturup şöyle hızlıca gidiyoruz. Bu ne? Ah ateş topu. Ateş topuna mı dönüşeceğiz? Bakayım bir.
Hani işte bu ateş topu. Arkadaşlar şimdi ateş topuna dönüştüğümüze göre hızlıca gidelim. Hop şöyle hop tamamdır. Allah dur dur düşmeyelim. Hop hop şöyle gidelim arkadaşlar. Koş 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 koş. Karşıya varmamızı istiyor. Hop atladık bakalım. Evet şu karşıda ne var ki acaba? Hemen hızlıca gidelim. Ah şu kule mi ki? O kule. Ah ne oluyor be? Ah arkadaşlar yaratık çıktı, yaratık çıktı. Vur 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 vur. Şöyle vuralım. Oha ne yapıyoruz be? Çok güzel. Hemen yukarıya çık. Çok güzel. Vallahi arkadaşlar süper bu ateş topu. Hemen şöyle. Ah buradaki kapıyı kırayım mı? Ateş topuyla kırayım mı? Hop şöyle arkadaşlar Q'ya basalım. Yakalım bakalım. Yan bakalım. Yan bakalım. Hop süper oldu. Şimdi hızlıca gidelim. Allah düşmeyelim. Hop düşmeyelim. Hadi parkurcu Bentenıs'ın arkadaşlar. Hop şöyle işte bu. Bu ne? Q'ya basalım. Yakalım arkadaşlar burayı da. Aa bir, bir kısmını yaktık. Sanırım diğer iki tane alev var ya arkadaşlar. Onları da yakmamız gerekiyor. Bakın orada, diğeri de tepede. Hemen hızlıca oraya gidelim. Hop şöyle Allah. Gelin bakalım buraya. Sizi bir yakayım şöyle. Yan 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 yan. Hop, öl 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 öl. Arkadakine de vurayım arkadaşlar. Hop şöyle. Hop gel bakalım sen de küçük yaratık. Hop şöyle hiçlik yaratığı sanırım arkadaşlar. Hemen yukarıya gidelim. Bunu da yakalım. İşte bu. Yaktığımıza göre bir diğerine bakalım. Ee, aşağıya inelim. Nerede? Diğeri nerede? Siz görebiliyor musunuz arkadaşlar? Ben göremiyorum. Ah karşıdaymış, karşıdaymış. Koş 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 koş. Şöyle hemen hızlıca gidelim arkadaşlar. Evet. Şöyle neymiş bu? Q'ya basıyoruz. Hop şöyle mi? Kombosu var sanırım ama yapamadık. Neyse sorun değil arkadaşlar. Yavaş yavaş beraber bütün uzaylıları göstereceğiz. Şimdi öl bakalım, öl bakalım, öl bakalım küçük hiçlik yaratı. Şimdi bunu yakalım arkadaşlar. Evet, üçüncü ışığı da yaktık. Evet buradan çıkışımız hazırlandı arkadaşlar. Şöyle hop tamamdır. Şöyle inelim. Hop bir daha atladım. Hop şöyle hop bir daha. Çok kolay gidiyoruz arkadaşlar. Ateş topu da çok hoş durmuyor mu? Şuna bakın be. Çok iyi değil mi? Hadi bakalım arkadaşlar şöyle portaldan girelim. Sanırım ilk görevimizi bitirmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Şöyle hemen taba basalım. Ah normale dönebiliyoruz. Dur bakalım normale döneyim mi? Ah diğer uzaylıları açmamız gerekecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rahat var. Dört kol var. Ee, neymiş o? Su tankı sanırım arkadaşlar. Bir de diğerini göremiyorum. Bir de elmas kapımız var. Biz şimdi şöyle insana dönüştük arkadaşlar. Şimdi aşağıya doğru gidelim. Ah keşke dönüşmesek. Dur. Dönüşebiliyor muyuz şöyle? Hadi. İşte bu. Arkadaşlar şöyle aşağıya düşsem ne olur? Çok ölür müyüm? Ah canım bile gitmedi, süper. Şimdi yak bakalım şunu. İşte bu. Evet arkadaşlar önümüzdeki büyük bir engeli ateş topu sayesinde yok ettik arkadaşlar. Hop şöyle gidelim. Evet bu arada coin topluyoruz, yani para da topluyoruz. Bakalım bu paralarla ne yapacağız? Evet Evet arkadaşlar, iyi iş çıkardın diyor gördüğünüz gibi.
Excellent work, Ben. Better calm the nerves in the park.
Bu arada böyle konuşuyorlar arkadaşlar. Ah, ne oldu be? Ah, görevi tamamladık arkadaşlar. İşte bu. Tamamdır. on beş para kazandık. Şimdi hemen arkadaşlar şöyle buradaki yola düşmüş ağaçları e, yakacağız. Ondan sonra da videoyu bitiririz. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Devam etmemizi istiyorsanız e, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Video like atarak da belli edebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki ağaçları yakalım. Daha göstermedim. Bakın bir sürü uzaylı var. Şimşek kız var. Arkadaşlar burada elmas kafa dört kol rat var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi devam edelim bakalım. Başka bakın orada da gördüğünüz gibi ortada ağaç duruyor. Onu da yakalım. Olmadı mı? Dur birazcık daha uzaktan. Hop şöyle yan bakalım. İşte bu. Yak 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 yak. Tamamdır. Başka burada da var arkadaşlar. Sonuncu ağaç mı? Hayır. Bir tane daha ağaç olması gerekiyor. Bunu da yaktık. Hop yan bakalım sen de. Hop tamamdır. Bunları da toplayalım. Diğeri nerede? Diğeri şöyle etrafa bakalım. Karşı tarafta olabilir arkadaşlar. Ah işte buradaymış. Bu ne? Bunu da toplayalım. Hop tamamdır. Hop. Şimdi burayı da yakalım arkadaşlar. Sanırım son görevimizi de yapmış bulunmaktayız. Yan bakalım. İşte bu. Hemen topladık arkadaşlar. Başka görevimiz kaldı mı? Evet arkadaşlar, şimdi orman korucusunun yanına gidiyoruz. Diğer görevimizi almak için arkadaşlar. Tabi orman korucusunun yanına vardığımız zaman artık videoyu bitiririz. Çünkü arkadaşlar bir sonraki görevi ikinci bölümde yaparız. Hem zaten eğer beğendiyseniz arkadaşlar daha çabuk belli etmeniz için yorumlara yazarsınız. Şöyle hemen hızlıca gidelim. Şuradaki coinleri yani paraları da toplamayı unutmayalım arkadaşlar. Hop şöyle hop gel bakalım buraya. Hop buradakilerini de topladık. İnelim aşağıya ve bir diğer görevimize geçmeden arkadaşlar ben burada size veda edeyim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ee, nasıl bu oyuna devam edelim mi arkadaşlar? Bu oyunu beraber bitirelim mi? Sonuçta Ben Tennyson'ın kanalıyız ve Ben Tennyson'la ilgili her şeyi oynamamız gerekiyor bence arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bu arada Türkçe yaması da yakında geliyor. Hikayeyi daha iyi anlayabiliriz arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bunları belirtmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın.